O kadar çok çalışıyorduk ki para kazanmaya zamanımız yoktu diyor. Hayat stratejiyi mi ödüllendirir, çok çalışmayı mı ödüllendirir? Türkiye'de beş yüz dairenin üzerinde bina yapan büyük müteahhitlerin kahir ekseriyetinin yüzde seksen gibi büyük bir rakamının yirminci yirmi beşinci yıldan sonra zarar ettiklerini, iflas ettiklerine dair bir veri okumuştum. Çevremi de bunu gözlemlediğimde arkadaşlarımla teyit ettim. Türkiye'de müteahhitler yaptıkları işle ilgili olarak çok azı hariç muhasebe kayıtlarını düzgün tutamıyorlar. İnşaata giren yüzlerce kalem, dört yüze yakın kalemin girdilerini, çıktılarını hesaplayabilmek gerçekten çok zor. Ve bu meyanda müteahhitler belli bir dönem iyi bir refah yaşıyorlar fakat filmin sonunda iflas ediyorlar. Her iki yılda bir açtıkları inşaatlarda yükselen arsa paylarla uğraşıyorlar. Filmin sonunda kim kazanıyor? Arsa sahipleri kazanıyor. Her defasında her iki üç yılda bir arsaları daha yüksek yüzdelerle müteahhite daire karşılığı veriliyor. Demek ki burada önemli olan çok çalışmak değil, stratejimizin olması, sabrımızın olması, dostların çalışıyor görmesinden ziyade gerçek servet inşa etmemiz.